Merhaba arkadaşlar. Bu akşam Kova burçları için Kasım ayı tarot açılımı yapacağım. Siz içinizden dilediğiniz sorularınızı geçirin. Ben on tane kart seçeceğim. Bakalım Kova burçlarını Kasım ayında neler bekliyor? Evet, hadi başlayalım. Allah, kovalar bir rahatlamış, bir oh çekmiş. Allah, kovaların bir olayı çözülmüş. Ne çözüldü? Ne sonuca vardı? Size böyle rahat ettiren ne? Yorumlarda yazın. D M'den yazın. Bir rahatlık, bir rahatlık. Birileriyle olan husumeti çözülmüş kovaların. Yani hmm, dur bakalım. Bir güç savaşına girmiş ya. Bir benim dediğim olacak savaşına girmiş kovalar. Ee, o bir sonuca kavuşmuş. Bir kutlama var, bir açılış, bir davet, bir kızınızı, çocuğunuzu bilmiyorum. Bekarlar için. <laughs> Bekarlar için oranı düşük tutuyorum. Öyle hissetmedim. Bekarlar için yüzde otuz gibi bir şey de. Ee, anne baba kovalar için bir evladınızın mürüvvetini görme gibi bir durum söz konusu. Canım kovalar. Dur bakalım, çıkarsa yorumlarda yazın lütfen. Bekliyorum. <laughs> İş güç yerinde gidiyor, rutininiz yerinde gidiyor. Kovalar çalışkandır zaten. Güçleniyorsunuz bakın. Hmm. Yani ya zaten kovalar çok çalışkandır. Tuttuğunu koparır da iş anlamında daha bir cesaret geliyor. Kendini gösterecek yani. İlişkiler anlamında da süregelen bir huzursuzluk varsa, bir ayrılık, bir kopma, tekrardan barışma ve mutlu, huzurlu bir ortama kavuşma kartı görüyorum. Evet bakın, dışarıdan sizin aslında nasıl diyeyim, küs olduğunuz, görüşmediğiniz, sıkıntı çektiğiniz kişi, eşiniz, ahbabınız, dostunuz çok çile çekmiş. Siz ona yeteri kadar ders vermişsiniz, acı çektirmişsiniz. Artık o da akıllanmış. O yüzden mutlu, huzurlu bir e, tekrardan birliktelik söz konusu.
Bakın büyük bir değişim var. İlişki, yani ilişkiler anlamında hem çoluğunuz çocuğunuz hem kendiniz bir değişim dönüşüme gireceksiniz. Kovalar, yorumlarda yazın. Farklı şeyler görüyorum sizle ilgili. İş güçle ilgili her şey tıkırında, para pulla ilgili her şey aynı. Ama size bir rahatlık gelmiş. O rahatlık da bazı kavgalarınızı bitirecek, sıkıntılarınızı bitirecek. Size huzur gelecek yani. Bu ayın mottosu, Kasım ayının mottosu huzur. Kutlamalar, e, çocuğunuz varsa evlendirmeler, e, nasıl diyeyim? Gerçekten güzel etkiler görüyorum ya. Arınacaksınız bu ay. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.